Sayın seyirciler, Türkiye'de geçtiğimiz akşam birçok televizyon kanalında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerden otuzdan fazla kişinin sahte diploma aldığı iddiaları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yetkilileri hareketlendirdi. İddialar Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği basın açıklamasına dayandırıldı. Televizyon kanallarının yaptığı yayınlar Türkiye'de panik havası oluşmasına neden oldu. Üniversitelerin ek kontenjan kaydı kabul ettiği bu dönemde böylesi yayınlar ve iddialar maksatlı mı yapılıyor sorusunu akıllara getirdi. İddialarla ilgili değerlendirmelerde bulunan Girne Amerikan Üniversitesi Yöneticiler Kurulu Başkan Yardımcısı Asım Vehbi, birilerinin düğmeye bastığına işaret etti.
E, tabii böyle bir noktaya gelmesine kesinlikle gerek yoktu. E, burada çok ciddi bir art niyet, çok ciddi bir e, planlı saldırı vardır. E, şunun altını ben çizmek istiyorum. Yani bu neye benzer? Ülkelerin paraları, ülkelerin pasaportları, ülkelerin kimlik kartları, e, belli başlı üniversitelerin diplomaları dünyanın her çağında, her döneminde, her ülkesinde e, taklit edilir. Kalpazanlar her zaman devrede olur. Ve bazı kişiler de bunları kendi imkanlarıyla, kendi olanaklarıyla alamadığı, ulaşamadığı için bu yolları, bu yöntemleri tercih ederek bir e, talep dengesi, arz talep dengesi oluşur ve bu diplomalar satılır. Buraya kadar her şey normal. Yani iyi üniversitelerin diplomalarına rağbet olması da zaten e, yadırganacak bir şey değil. Ama normal olmayan Türkiye'deki e, birçok elit insanın, mimarın üye olduğu Mimarlar Odası gibi bir e, kurumun ve onun başındaki bana göre sözde yöneticileri, çünkü böyle yöneticilik yapılabileceğini düşünmüyorum, kişilerin birilerinin düğmeye basmasıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelere yönelik bir saldırı, sanki bu diploma sahteleme, bu diploma kopyalama olayında üniversitelerin de e, payı varmış, parmağı varmış gibi bir ortam yaratma. Ve bu ortamı yaratırken bunun beraberinde de üniversitelerin ticari kurumlara dönüştüğünü söyleyebilme cüretini ve terbiyesizliğini e, gösterme noktası. Şimdi bunlara baktığımız zaman tamamen art niyettir. Esasında kendi açıklamaları içerisinde de bunun bir kalpazanlık çetesinin işi olduğunu, esasında bu çetenin tüm üyelerinin de Türkiye Cumhuriyeti'nde veya Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu, bu diplomaları alanların da hakeza aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu zaten kendileri de biliyor, söylüyorlar. Ve bunlar sadece diplomanın taklidi değil, diplomanın arkasındaki Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği mühürünün taklidi, YÖK denkliğinin taklidi ve e, gerek askerlik şubesinde yedek subay olarak askerliğini yapabilme noktasına kadar gelinmiş, gerekse kendi odalarında, mimarlar odasında bu diplomaları kullanarak kaydolmaya kadar gidebilmiş belli başlı kişilerden söz ediyorlar. Şimdi esasında burada şunu sorarım ben. Birçok kurum ve kuruluş bizim bir mezunumuz onlara gittiği zaman bir denklik, bir onay, bir üyelik için, işte örneğin YÖK'e e, denklik için gidildiği zaman bizden mezunlarımızın listesini, o yılki listesini isterler. Her yıl düzenli olarak veririz. Başka sivil toplum e, kuruluşları da, e, örneğin e, kaptanlık eğitimi, havacılık eğitimi gibi kurumlar da diplomalarımıza onay verecekleri zaman bunu bize sorarlar. Şimdi Mimarlar Odası bunu bile becerememiş. Bu kendilerine üye olmak, imza vermek için giden kişileri bir üniversiteye soraydılar. Aslında böyle hiçbir sorun, sıkıntı yaşanmayacaktı. Ama bunu hiç yapmadan kendileri kandırılmışlar. Ama şimdi üniversiteleri suçlama noktasına gidiyorlar. Üstelik de şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kırk binden fazla Türkiye'den gelen öğrencimiz var. <clears throat> On binlerce çok büyük sayılarda mezunumuz var. Bütün bu mezunlarımızı, bütün bu öğrencilerimizi de töhmet altında bırakacak şekilde bir açıklama noktasına gidiyorlar. Tabii biz bunları hep aslında alıştık artık. Yani her kayıt dönemi, her ek kontenjan dönemi maalesef Türkiye'deki özel üniversitelerin, vakıf üniversitelerin sayıları arttıkça ve bizimle büyük bir çoğunluğu bunların, iyi olanlarını da tenzih ediyorum. Gerçekten e, başarılı üniversiteler de var az sayıda da olsa vakıf üniversiteleri içerisinde ama geriye kalanlar bir üniversite, bir apartman üniversitesini geçememiş olan, bizim imkanlarımızı, bizim akademik ortamlarımızı, kampüs hayat, e, yaşam olanaklarımızı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyadaki en güvenli, en güvenilir, en güvenlikli yer olması, çok güzel bir iklime sahip olması, inanılmaz uluslararası bağlantılarımızın olması, öğrencilerimizin dünyanın her yerinde kabul görmesi gibi avantajlarımıza yarışamayacaklarını gördükçe maalesef işte bu tür dur, bu tür girişimlere soyunuyorlar, bu tür pislik atma noktasına geliyorlar. Bu gerçekten üzücü yani. Biz onları davet ediyoruz. Özellikle bu açıklamayı bulunan, açıklamada bulunan Mimarlar Odası'nın hem başkanını hem de yöneticilerini. Ben buradan açık bir davet yapıyorum onlara. Adamıza gelsinler.
Özellikle benim üniversitem adına ama tüm üniversiteler için bu geçerli. Biz onları Girne Amerikan Üniversitesi olarak misafir etmeye hazırız. Gelsinler, stüdyolarımızı, çok değerli hocalarımızı, büyük bir çoğunluğu belki de hocalarımızın onların da hocaları olmuştur. Dünya çapında yapılan çalışmaları bir görsünler, öğrencilerimizin aldıkları eğitimi, ortamı, olanağı görsünler. Ondan sonra böyle ön yargılı davranıp davranmama konusunda karar versinler ama yani çok e, art niyetli olarak düşünüyorum yapılanı. Tabii ki ama burada suçlu Oxford Üniversitesi mi olur? Hayır. Amerika Birleşik Devletleri'nin dolarının da taklidi yapılır. Suçlu Amerika Birleşik Devletleri mi olur? İşte kalpazanlık ortada. Zaten bu çete aslında çökertilmiş. Bu yeni bir olay da değil. Yani altı ay evvel ortaya çıkmış. Birileri yakalanmış sahteleme yaparken. Üniversiteler altı aydır biz hem YÖK'le hem askeriyeyle hem büyükelçilikle yakın bir çalışma içerisindeyiz. Oralara giden diplomalar bize gönderiliyor, doğruluğunu teyit ediyoruz. Ve işte bu ortaya çıkan sayılar da e, aslında bizim bizim diplomamız değil, sahtedir dediğimiz diplomalardır. Yani burada üzücü olan üniversiteleri sanki bu işin içerisindedir gibi gösterme gayreti, üniversitelerin e, kalitesini sorgulama gayreti var. E şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bugün adamızda hemen hemen her üniversitemizde mimarlık bölümü var. Ve çok ciddi sayıda mimar mezun ediyoruz. Ve bu mimarlar Türkiye'ye dönüp, büyük bir çoğunluğu Türkiye'den gelen öğrencilerimiz olduğu için Türkiye'ye dönüyorlar ve çok başarılı çalışmalara imza atıyorlar. Çok başarılı projeler gerçekleştiriyorlar. Ben geçenlerde Kazakistan'a gittim. Kazakistan'ın çok önemli üniversitelerinden biriyle bir işbirliği anlaşması imzaladık Girne Amerikan Üniversitesi olarak. Uçakta giderken yanıma düşen genç bir bayan, Girne Amerikan Üniversitesi mezunu, mimardı ve onun projenin sorumlusu olduğu firma Almaty şehrinde Kazakistan'ın çok büyük bir proje inşaat yapıyordu bir Türk firması ve onun mimari sorumlusu Girne Amerikan Üniversitesi mezunu bir arkadaşımızdı. otuz beş yaşlarında işini çok iyi bilen ve Girne Amerikan Üniversitesi diplomasını taşımaktan çok büyük gurur duyduğunu bana ifade eden bir mezunumuz, bir arkadaşımız. Şimdi bu tür insanlar belli ki artık birilerini rahatsız ediyor. Yani bir rekabet ortaya koyuyorlar. İşte klasik standart işlerin dışında bizde hakikaten uluslararasılaşma sonrasında dünyanın e, vizyonunu ortaya koyuyoruz biz öğrencilerimizi mezun ederken. Ve bizim mezunlarımız demek ki artık birilerini rahatsız etmeye başlamış ki e, bu tür bir ucuz çıkış yapabiliyor Mimarlar Odası.
Şimdi açıklamaların yeterliliği tartışılabilir. Yani e, hem Sayın Eğitim Bakanı hem Sayın Başbakan e, doğru tepkiler koymuşturlar. Doğru düşünceler ortaya koymuşturlar. Açıklamalarının içeriğini yorum yapacak e, durumda değilim. Orada bir sorun yok. Ama bana göre hükümet şu konuda ciddi eksiklik yaşadı. Hala daha da yaşıyor. Yani Perşembe akşamı bu haberler düğmeye basılmış gibi Türkiye'nin üç dört önde gelen kanalı üzerinden yapıldı. Şimdi bugün pazartesi sabah ama biz hiçbir ne Eğitim Bakanı'nın, ne YÖDAK Başkanı'nın, ne Sayın Başbakan'ın şu ana kadar üniversiteleri kriz toplantısına çağırmış, ortak neler yapılabileceği, kimi mahkemeye vereceğiz, hangi basın kuruluşunu, hangi mimarlar odasını, kişileri, şahısları, yönetimini, bunların peşine düşeceğiz, yani yanlarına bırakmayacağız. Gerekirse biz bireysel üniversite olarak bunu yapacağız ama bir ortak çalışma lazımdı. Bunun da koordinasyonunu hükümetin yapmış olması gerekirdi. Bana göre bu konuda hem Sayın Başbakan hem Eğitim Bakanı hem YÖDAK Başkanımız sınıfta kaldılar. Çok net ve açık ben bunu söyleyebiliyorum. Bugün aradan dört güne yakın bir süre geçti. Birkaç geçiştirme, açıklama dışında gereğini yapmak için, yumruğu masaya vurmak için cesaret gösteremediler. Ben bunu görüyorum. Zaten bu azlığın devamını sağlamak için bu tür e, projeler üretiliyor maalesef anavatanda, özellikle e, sonradan açılan ve yeterli olmayan birçok özel vakıf üniversitesi sayısı arttıkça. Şimdi e, doğrudur, geçen yıla göre öğrenci sayımızda küçük bir düşüş var. iki üç yıl önceye dönüp bakacak olursak büyük bir düşüş var. Bu bir gerçek. Şimdi biz yine biraz önce söylemiş olduğum gibi defalarca birçok kanalda ben de bunu paylaştım. Birçok arkadaşımız da söylüyor. Yine aynı şekilde hükümetimizden. Bakın nasıl çıktı bir milletvekilimiz Sayın Angolemli, trafik kazaları olmuş, dedi ki Trafik Bakanlığı kurulsun. Şimdi tabii Trafik Bakanlığı ayrı bir boyut, gerekir gerekmez tartışılabilir ama bu üniversite, bu ülkenin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomisine baktığımız zaman birinci sırada hiç tartışmadan eğer üniversiteler geliyorsa, yüksek öğrenim geliyorsa, eğer adadaki her beş kişiye bir öğrenci düşecek bir oran varsa, bir bakanlık olmasa bile bağımsız, özerk e, ama başbakanlık bünyesinde, hükümet bünyesinde, bir bakanlığın ciddi anlamda bünyesinde e, YÖDAK'ı bunun dışında tutuyorum. O akreditasyon, denetleme onlar yine yapılır. Çok daha iyi yapılması lazım ama üniversitelerin ekonomik, sosyal, kültürel ve vizyonsal geleceklerini tartışmak, yönetmek için mutlaka çok ciddi anlamda mesai harcayan bir ekip olması lazım. Şimdi bizim ülkemizde bu yok. Her üniversitenin kendine özel sıkıntıları, sorunları var. E, ortak sıkıntılar, sorunları var. Ama bunlar geçiştiriliyor veya işte bıçak kemiğe dayandığı zaman büyük baskı yapılabiliyor. İşte bunlar bir yerde o an geçici bir çözümle veya gerçekçi bir çözümle çözülebiliyor ama esas genelin teşhisi konulamıyor. İşte bütün bunların sonrasında maalesef son birkaç yıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen öğrenci sayısında bir azalma oldu ama Türkiye'den gelen öğrenci sayısında bir azalma oldu. E, Yurt dışından gelen öğrencilerle esasında biraz olsun bu farkı biz kapadık. E, Bugün Girne Amerikan Üniversitesi'nden konuşacak olursak altmış sekiz farklı ülkeden gelen öğrencimiz var. E, Demek ki Türkiye'de kendimizi bundan sonra daha iyi anlatacağız. Daha da yoğun bir çalışma yapacağız. Ama şunun da altını çizmek istiyorum. Ada genelinde öğrenci sayısında bir düşüş yaşanırken esasında Girne Amerikan Üniversitesi'ne geçen yıla göre çok ciddi bir artış yaşadık biz. Bunu da birçok sebebe bağlıyorum ama bunların içerisindeki en önemli bağladığım sebep bizim uluslararasılaşma vizyonumuz. Bugün Girne Amerikan Üniversitesi'nin İngiltere'deki kampüsü tam anlamıyla İngiltere'de denkliğiyle, vize verebilme olanaklarıyla, her türlü kampüsü altyapısıyla İngiltere'nin çok önemli bir eğitim şehrinde, Londra'ya bir saate yakın bir süre uzaklıktaki Canterbury'de tam teşekküllü hizmet veriyor ve Girne Amerikan Üniversitesi'nde hangi bölümde, hangi yılda olursa olsun tüm öğrenciler en azından bir yıllarını bu kampüste geçirme olanağına sahipler. Şimdi bu gerçekte düşündüğünüz zaman çok önemli bir olanak. Yani dört yıl, beş yıl İngiltere'de okumaya mali olarak yetmeyebilir olanaklarınız. Orada okuma, okumak istemeyebilirsiniz. Başka sebepler var ama Girne Amerikan'da okurken aynı eğitim ücretine sadece biraz daha yaşama yönelik masrafın artmasıyla en azından bir yılı İngiltere'de okuma, pratik İngilizcenizi çok iyi bir seviyeye geçirme, İngiltere'deki kültürü görme, okuduğunuz alandaki gelişmeleri oradan Avrupa Birliği'nin gözbebeği İngiltere'den takip etme olanağına sahipsiniz. Şimdi biz bunu anlattık. Ben sanıyorum bunun önemli bir katkısı oldu Girne Amerikan Üniversitesi'nin bu yıl öğrenci sayısındaki artışına. Şimdi bunun yanında Singapur'da aynı girişimi başlattık. Ve Singapur'daki projemiz de önümüzdeki Şubat ayında devreye giriyor. Ve Singapur'da da aynı olanak öğrencilerimize sağlanacak ki bugün baktığımız zaman Asya'ya, Uzak Doğu'ya, Singapur çok önemli bir ülke. Bütün Asya ülkelerinin bir yerde ekonomik anlamda merkezi gibi e, pozisyonda bir ülke ve Asya ile ticaret yapan her kurumun, kuruluşun oradan tecrübeye, oradaki kültüre çok farklı bir kültür, çok farklı bir ortam. Hakim, bilen, insanlara, çalışanlara ihtiyacı var. İşte bizim öğrencilerimiz eğitimlerinin en azından bir yılını da Singapur'da geçirme hakkına sahip durumdalar. Bir sonraki adımımız da Amerika Birleşik Devletleri olacak. Aslında olacak dedim ama ilk adımlar atıldı. Orada lisansımızı aldık. Şimdi akreditasyon, denklik yerimizi tuttuk. Renove işlemleri yapılıyor. Çok kısa zamanda aynı olanak Amerika Birleşik Devletleri'nde Washington D C'nin hemen dibinde, Virginia ile D C arasında bir noktada kampüsümüz hazır. Şimdi dört yıl düşünün, bir Türkiye'den gelecek bir öğrenci eğer istiyorsa dört yılının birini Girne'de, birini Singapur'da, birini İngiltere'de, birini Amerika Birleşik Devletleri'nde üstelik aynı eğitim ücretini ödeyerek geçirebilsin. Ha isterse bir yere gider, dört yere gitmez, üç yere gitmez, tek yere gider, iki yere gider. Hazırlığı bir yerde İngiltere'de okur. Olanaklar tamamen öğrencilere sunulmuş. Şimdi bu vizyonla yarışabilme ben göremiyorum. Dolayısıyla günün sonunda işte başka çalışmalarla bizim başarılarımızı, bizim öğrencilerimizin bize olan talebi azaltma gayretleri ama bir sonuç vermeyecektir. Yani biz yıllardır bunları görüyoruz. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gazinolar deniyor. E Türkiye'de en basit kahvelerde, yeraltı kahvelerinde, özel villalarda oynanan kumarın haddi hesabı yok. Bunu kimse söylemiyor, konuşmuyor. E işte Kıbrıs'ta uyuşturucu deniyorlar. E uyuşturucu nereden geliyor? Bakıyoruz, Türkiye'den geliyor. E ben çok önemli bir çalışma gördüm. E bu çalışmada aslında Türkiye'deki seksen bir il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de dahildi. Şimdi bu çalışmaya baktığımız zaman en az uyuşturucu sorunu olan seksen bir ilin içerisinde mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yani hepsine göre çok daha az, nüfusa oranla baktığımız zaman, sıkıntılara baktığımız zaman çok daha az. Güvenliğe bakacak olursak terör yok, kavga dövüş yok, hiçbir şey yok. Çok güvenli bir ülke. E şimdi bütün bu avantajları birileri bir şekilde yenebilmesi lazım. yirmi beş yıllık Girne Amerikan Üniversitesi bugün sadece bölgenin ilk üniversitesi. Bırakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni. Güney Kıbrıs'ta da üniversite yoktu biz kurulduğumuz zaman. Türkiye'de özel üniversite, vakıf üniversitesi falan yoktu. Şimdi bu birikim, bu uluslararası bağlantılar, öğrencilere sunulan bu olanaklar, imkanlar, bunlarla yarışabilmek için birilerinin bir şeyler yapması gerekiyordu herhalde. İşte bunun neticesinde bunları yaşıyoruz.
Girne Amerikan Üniversitesi Yöneticiler Kurulu Başkan Yardımcısı Asım Vehbi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin pahalılığıyla ilgili söylemlerin de doğru olmadığını belirterek sektörün kötülenmeye çalışıldığını ileri sürdü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerine sahip çıkılması gerektiğinin önemine değinen Vehbi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerin dünya üniversiteleriyle rekabet edebilecek düzeyde olduğunu vurguladı.
Pahalılık da biraz önce söylediğimiz gibi işte kumar, gazino, şimdi sahte diploma, pahalılık, bunların hepsi aslında yıllardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik öğrencilerin gelmemesi için bir kesimin uğraşları neticesinde yaratılmaya çalışan olumsuz imajlar. Şimdi çok düz baktığınız zaman tabii ki belli başlı şeyler daha pahalı olabiliyor, daha ucuz da olan şeyler var. Şimdi burada bir öğrencinin bir yılda harcayacağı rakama bakmak lazım, toplam rakama bakmak lazım. Yani eğitim ücretine, yani barınma ücretine ve yiyeceğine, sosyal hayatına. Şimdi bütün toplama baktığımız zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde özellikle bizim verdiğimiz burslar, yarım burslar ve benzeri burslar sonrasında Türkiye'nin herhangi bir özel vakıf üniversitesinde eğitim alanlarla bizim öğrencilerimizin daha fazla bir ödeme yaptığını düşünmüyorum. Üstelik de burada aynı ücrete veya daha da az bir yıllık toplam ödeme masrafına çok daha fazla olanaklar sunuluyor öğrencilere. Dolayısıyla ben öğrenci azlığının sadece pahalılığa veya sadece bir tek faktöre bağlandığını düşünmüyorum. Tabii bir gerçek, Türkiye'de artık her köşe başında bir üniversite oluştu. Şu anda insanlar kısmen bunları deneyecekler. Büyük bir çoğunluğunun da tatminkar olmadığını da görecekler. Tatminkar bulduklarıyla devam edecekler ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti her, her zaman gözde bir eğitim alma yeri olarak kendi yerini korumaya devam edecek. Kesinlikle dünya çapında kalite eğitimde kalite de çok boyutlu ölçülebilir bir ortamdır, bir şeydir. Sadece bir tek binaya bakıp, bir tek hoca kadrosuna bakıp, bir tek yayına bakıp, bir tek noktaya bakıp ölçülebilecek değildir. Eğitim bir bütündür. Öncelikle kampüs hayatı bugün bütün dünyada eğitim için dünyanın en iyi üniversiteleri, en iyi eğitim verilen, yüksek öğrenim verilen ülkesi eğer Amerika Birleşik Devletleri ise, en iyi yüz üniversitenin yetmiş sekseni Amerika'daysa ve bunlar kampüs üniversitesi ise, demek ki bir kere kampüs hayatı, kampüs eğitimi vermek çok önemlidir. Sektörle işbirliği yapabilmek çok önemlidir. Bugün bizim turizm öğrencilerimize bakıyorum. Hepsi Girne'deki otellerden e, stajlarını alıyorlar, yararlanıyorlar, çalışıyorlar. İşte radyo, televizyon, gazetecilik öğrencilerimize bakıyorum. Gerek üniversitemizin kanalından, gerek Adadaki üniversitelerde, adadaki radyo, televizyon, gazetelerde, yani birçok boyutta biz ön plandayız. Ne bileyim, eğitim kadromuza baktığımız zaman bugün bizim yirmi altı ülkeden gelen akademisyenimiz var. Çok farklı bir kültür ortamını öğrencilere sunuyoruz. altmış sekiz ülkeden gelen öğrencimiz var. Siz bir sınıf düşünebilir misiniz? yirmi kişilik bir sınıfta altı kişi Türkiye'den olacak, üç kişi Dubai'den olacak, iki kişi Nijerya'dan olacak, dört kişi Çek Cumhuriyeti'nden olacak. Bu kültürlerin birleşmesi, bunların getirdiği sosyal, sportif diğer olanaklar. Şimdi bütün bunlar eğitim kalitesiyle ilgilidir. Ee, tabii ki bunun yanında yayın yapma, bunun yanında araştırma yapma, zaten bunlarda da geri kalmıyoruz. Dolayısıyla eğitim kalitemizi sorgulayacak durumda olan birileri ne olduğunu bölgede özellikle, coğrafik bölgeye etrafımıza baktığımız zaman sanmıyorum. Zaten işte diplomalarımız dünyanın her yerinde geçerli. Bugün bizim mezunlarımız dünyanın her yerinde çok iyi işlere sahipler, çok iyi çalışmalar yapıyorlar, tanınıyorlar. Dolayısıyla bu konuda ilerideyiz, geride değiliz. Hem bir önceki Eğitim Bakanımızla hem de mevcut Eğitim Bakanımızla gayet güzel bir diyalogumuz var. Yani öncelikle biraz önce bu diploma sahteleme olayında yetersiz kaldıklarını söyledik. Onun altını çiziyorum ama onun dışında diyalog anlamında Eğitim Bakanımıza gerektiği zaman ulaşabiliyoruz. En azından acil noktalarda elinden geldiğince destek vermeye çalışıyor. Bunları görüyorum, görüyoruz, yaşıyoruz ama biraz önce söylediğim nokta var. Yani gelen bakan, bakan değişti falan, bunlar olmaması lazım. Yani bu üniversiteler, yüksek öğrenim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde en önemli noktadaysa, bütün diğer sektörler buradan nemalanıyorsa, bunun bir e, sisteme oturması, e, bir politikası, e, bir yönetimi olması lazım ve hükümet değişimleri, bakan değişimleriyle en fazla e, biraz değişikliklere uğraması ama emin adımlarla ortaya koyduğu kısa, orta, uzun vadeli hedeflere yönelik stratejilerinin belirlenmesi ve bu yönde çalışılması lazım. Yani ben burada kişilerden çok sistem oluşması gerektiğini söylüyorum. Ha o zaman bakan değişmiş, hükümet değişmiş, e, sektör bunlardan ciddi anlamda etkilenmez. Ama şu anda zaten e, Eğitim Bakanlığı'nın bizim ülkemizde işlerinin esas ağırlığı lise ve orta ilkokul eğitimidir. Yani üniversiteler bir yerde baktığınızda çok bağımlı oldukları Bir yerde yoktur. Biraz YÖDAK'la ilişkiler var. YÖDAK bağımsız mı, özerk mi, Eğitim Bakanlığı'na mı bağlı, orada da soru işaretleri var. E, kağıt üzerinde bağımsız gibi görünüyor ama gerçekte hükümetle orada da sıkıntılar var. Dolayısıyla işte bunların çözülmesi lazım. Bunlar bizim sıkıntılarımız. Bunu kabul edeceğiz ve çözmek için hareket edeceğiz. Ama bireysel anlamda üniversiteler, üniversitelerin sunmuş olduğu akademik, sosyal, sportif ortamlar, güvenlik, iklim, bütün bu açılardan baktığımız zaman esasında zaten hiçbir sıkıntı yok. Öğrenciler açısından, Türkiye'den gelecek, diğer ülkelerden gelecek öğrenciler açısından tam tersine çok e, keyifli, çok e, mutlu olunabilecek ve sonunda da çok değerli diplomalar alınabilecek bir eğitim süreci. Tabii her üniversitenin kendine göre vizyonları, e, misyonları, stratejileri vardır. Ben Girne Amerikan Üniversitesi adına e, konuşayım. Biz bir dünya üniversitesi olduğumuza inanıyoruz. E, Bizim bugün biraz önce de örneklerini verdim. İşte İngiltere'de, Singapur'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde kampüslerimiz var. İşte Hindistan'da, Sri Lanka'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da birçok ülkede jenerik kampüslerimiz var. Programlarımız okutuluyor. Yüzden fazla üniversiteyle işbirliği anlaşmalarımız var. Öğrencilerimiz, hocalarımız buralarla ortak çalışma, araştırma yapabiliyor veya değişim gerçekleşebiliyor. İşte en son Kore'deki bir üniversiteye iki öğrencimiz gitti. Bangkok'taki bir üniversiteye giden öğrencimiz var. Bangkok'taki üniversiteden gelen öğrencilerimiz var. Kırgızistan'dan gelen öğrencilerimiz var. Biz Girne Amerikan Üniversitesi olarak artık bir dünya üniversitesi olduğumuzu düşünüyoruz ve bu anlamda da dünyanın her yerindeki üniversitelerle kendimizi rekabet eder olarak görüyoruz.